Göztepe korkutucu bir takım şimdi, herkes biliyor.
Evet.
Samsunspor korkutucu bir takım, öyle ya da böyle. Hani çıkıp da ben bu maçı kesin kazanırım diyemeyeceğim maçlardan bir tanesi ki. E, dolayısıyla Fenerbahçe ilk yarıda dediğin gibi, ama şöyle bir durum var. E, kadro anlamında e, yanlış bir kadro çıkarttığını söylemek lazım Mourinho'nun.
Hmm.
Yani tamam, e, iç saha maçında çift forvet oynayabilirsin, ona bir şey söylemiyorum. Geride üçlü de oynayabilirsin, ona da bir şey söylemiyorum. Ama doğru isimlerle e, takımı sahaya çıkartmak çok ama çok önemli. E, yeni transferi koymadı e, ilk yarıda, başlangıçta. Onun yerine Yusuf Akçiçek'i tercih etti mesela. Yusuf'u da beğeniyoruz, iyi oyuncu.
Evet.
İyi oynuyor, evet.
Yani e, ve şey, takıma çabuk adapte oldu. E, ve Mourinho'nun da çok şeyler beklediği bir isim. Geleceğinin de parlak olduğunu düşündüğümüz bir isim. Ona her zaman güvenini de ortaya koyuyor zaten. Ne zaman çıksa konuşsa bir yerlerde bir şeyler söylese Yusuf'la ilgili, ne zaman bir şey sorulsa hep Yusuf'la ilgili olumlu şeyler söylediğini görüyoruz Mourinho'nun. Fakat işte elinde senin Kostić gibi bir adam varken, bir tecrübe abidesi, böylesine zorlu bir e, deplasmanda, şey, böylesine zorlu bir iç saha maçında e, bence daha doğru isimlerle sahaya çıkması lazım. Nitekim ikinci yarıda doğru isimlerle sahaya çıkar çıkmaz zaten farkını gösterdi Fenerbahçe.
Evet. Evet.